Evet, buradan böyle karşı yolları gösterelim. Taksim'den çıkıyoruz. Beylikdüzü'ne doğru. Keyifle oğlum.
Çift katlı otobüsten sonra da vapur mu?
Dur hele ya, biz bunun keyfine varalım oğlum, bak bak. Uzun ve keyifli bir yol olacak. Şimdi bisküvimizi, çikolatamızı yiyelim, suyumuzu içelim. Keyifle çift katlı otobüsün tadına varalım, tamam mı? Şu anda şoför bizim altımızda oturuyor. En üstteyiz çünkü en öndeyiz. Bizim önümüzde kimse yok. Değil mi?
Evet.
Burada araba direksiyonu olamazmış, değil mi?
Evet.
Ya. Şimdi sürdün sen burayı. Hı? Böyle tutabilirsin sen. Bizi çekebilirsin.
Ben mi?
Evet, ben de şu anda çikolata çıkarana kadar sen de böyle.
Tamam. Ben de istiyorum.
Ben sana vereceğim zaten. Sen böyle tut sadece. Ha.
Oynayayım.
Böyle kendini de bizi de tut ama böyle uzak tutarsan birbirimizi yakında bizi çekersin.
Evet.
Aferin. Ha. Aferin bak, hem kendini hem bizi gösteriyor. Önce benim artist oğlumun güneş gözlüğünü çıkarayım, vereyim mi?
Evet.
Tamam. Oğlumun gözlüğünü takmış olalım. Güneş. Ben oğluma vurmasam o değil. Çünkü annemizin bize hazırladığı. Önce bisküvi yiyelim değil mi? Sonra çikolata yiyelim.
Ben senin
Hı? Aman aman. Ya öyle görünmez. Öyle görünmez. O zaman ne yapacağız? Hı? Böyle mi? Aa, nereden gidiyoruz? Ne kadar yukarıdayız. Ya oğlumun en çok kafaya taktığı son 2 aydır çift katlı otobüs olayı nihayet gerçek oluyor.
Yapmıyor.
Bisküvi elimden düştü ama daha açmamıştım. O yüzden problem değil. Al bakalım dostum. Ver bakalım bisküvimizi. Evet, buralarda bak karşıdan da çift katlı otobüs geliyor bak.
Evet. Neden şu çift katlı otobüs arkaya gidiyor?
Bak, onu söyleyeceğim. O da geriye doğru gidiyor. O da o taraftan geliyor. Baban öğrenciyken buralara çok gelip gitti. He. Eski TRT binası. TÜYAP'ta eskiden. Kasımpaşa Stadı. Ha. Burada Tepebaşı diyor bak.
Bak burada karşıda nehir, Fatih. Bak şu otelin adı Pera Palas'tı. Bir zamanlar Malatyalı bir adamın elindeydi. Hasan Süzer. Sonra
Bak bir tane daha çift katlı otobüs.
Güzel miymiş önde oturmak?
Evet.
Ben seveceğini bildiğim için seni önlere özellikle oturttum. Beyefendi. Böyle daha yakışıklı çıkıyorsun baksana. Oo. Al yesene onu. Hı? Oo. Artistim ya, artist. Babasının hafta sonlarını oğluna ayırması. Karşıdan yine çift katlı otobüsümüz gidiyor. Gördüğün gibi çok gidiyor Taksim'e. Niye Taksim'e geldiğimizi anladın mı? En çok çift katlı otobüsün olduğu yerler Taksim'de. Beylikdüzü'de en uzun yer. Doyabileceğin kadar gideriz. Sonra bir yerde ineriz. Artık geri döneriz. Evet. Malatya Eğitim Vakfı'nın olduğu yer. Bir zamanlar geldiğim. Şurada da Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nin merkezi var. Rahmetli Türkan Saylan hocamızın yaşadığı dönemde orada bir iki kere görüşmüşlüğüm olmuştu. Allah rahmet eylesin. İyi niyetli olan herkes.
Evet, ondan sonra metro otobüs de gideceğiz.
Evet, metrobüsle gidebiliriz. Al bir tane daha bisküvi. Sevdin mi bu yolculuğu?
Hı?
Uzun ve güzel bir yol olacak ama süper kameraya hepsini çekemeyiz. Sadece trafik olduğu için sana bir keyif, önde oturmanın keyfini yaşatacağım. Artık rahat rahat esma esma gideriz, tamam mı?
Evet.
Hadi sizi seyredenlerin, sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Sizi seviyorum, görüşürüz.
Şu anda neredesin sen?
Çift katlı otobüs.
Evet.
Taksim'den ayıracak mı?
Evet. Taksim'den ayrıldık. Hadi bakalım. Bay bay.